Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izledikten sonra öyle olursunuz diye umuyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izledikten sonra öyle olursunuz. Benim niye her şeyim açık? Anlamadım. Neyse ben şifa istiyorum gene. Teşekkürler. Tamam ben anlamadım. <coughs> Cue ball mu? Dur, benim istediğim cue ball muydu ama? Ben cue ball'u mu seviyordum? Bu arada uzun bir aradan sonra tekrardan geldik. Nasılsınız YouTube? Çok özlemişim.
The cue ball will appear.
Evet, benim sevdiğim cue ball.
Your team caught
Ya bana ver. Bana vermezse bu arada hiç umurumda da.
You caught the cue ball.
Hehe. Let's go. Ey YouTube, daha daha nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Neler yaptınız? Zamanınızı nasıl geçirdiniz? Ben çok iyiyim. Minecraft'tan çıktım. O kadar yağmacı baskınından sonra birazcık dedim ki BattleCore Arena'ya gireyim.
Your team caught the cue ball.
Ah, siktir. Bizimki aldı değil mi? Aldı. Bu oynayanlar iyi oynuyor yalnız.
The cue ball will appear.
Bizim diğer takım arkadaşımız ne halt yapıyor acaba? Aa, doğuma falan çok gecikmiş.
The opposing team caught the cue ball.
Ay yanlışlıkla alt tab attım. Ya köpeksin. Haysiyetsiz köpek.
The cue ball will appear. You caught the cue ball.
Ay çıkamadım. Bu karşıda oyunu bilen biri var.
The opposing team caught the cue ball.
İyi oynuyor. Sinirimi bozdu. Ya öf, doğmamız niye bu kadar uzun sürüyor?
The cue ball will appear.
You caught the cue ball. Your team has reached 50%. The cue ball
Ya aptal seni ya.
You caught the cue ball.
Aa! Ay alamadım lan.
Your team has reached 90%.
Oh. Al topu. 90% olduk, topu kaybettik hadi. Ay hadi. Al o topu.
The cue ball will appear. The opposing team caught the cue ball. The opposing team caught the cue ball.
Bana bak köpek.
Your team caught the cue ball.
Ay şükür bizimki aldı, kazandık. Bu beni zorladı. Bu beni mutlu eder biraz zorlanmak doğrusu.
Hehe. Hehe, kazandık. Efendim maç bulması uzun sürüyor. O yüzden bir ellik oynadık. Bir de böyle Minecraft'tan sonra birazcık kafamızı dağıtsın, böyle birazcık daha kendimize gelelim diye oynadık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok kısa bir video olduğunun farkındayım. Hatta 6 dakika falan sürmüş. <laughs> Benim en kısa videom olabilir, bir şey değil mi? Tam emin olmamakla birlikte. Ama izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım başka videolarda, uzun videolarda eğlenirsiniz diye umut ediyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.